Doku Klinik, Bir Kitap, Bir Film, Bir Şey podcast'i sunar.
Efendim merhabalar. Bir Kitap, Bir Film, Bir Şey Podcast'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Bu hafta hepimizin çok ihtiyacı olan bir şeyi konuşacağız. Neşe konuşacağız. Ben Eylül Görmüş bu arada neşe konuşacağımız için çok heyecanlı olduğum için adımı söylemeyi unuttum. Karşımda da Tuğçe Hanımlar var. Tuğçe Arslan Uçar. Ve tabii bir diğer bilgi de bu podcast'in sizlere Doku Klinik'in kıymetli desteği ve katkısıyla sunulmakta olduğudur. Kendilerine müteşekkiriz bu podcast'ı yaşattıkları için. Efendim gelelim konumuza. Ya vallahi yani bu konuyu konuşacak olmak bana biraz iyi geldi, üzerine düşünmek. Aslında böyle bir sözlük anlamıyla başlayayım. T D K diyor ki sağlıklı ve mutlu olmaktan doğan dışa vuran sevinç. Bu tabii çok dar bir kapsam. Bunun çok genişletilmesi gerekiyor. Neşenin bin bir dinamiğini hiç hesaba katmayan bir şey bu. Ama burada sanırım anahtar sözcük dışa vuran. Neşe dışarıdan görülebilen bir şey olarak beliriyor. Biraz böyle mutlulukla farklarına falan da geliriz. Ben onlar üzerine düşündüm. Yani şöyle konuşarak başlayalım istiyorum. Tuğçe, sen dışarıdan neşeli bir insan gibi gözükmediğini biliyor olmalısın. Bence ben de gözükmüyorum. Ve fakat ben seni de kendimi de neşeli diye tanımlarım. Bu ikilem üzerine düşünüyorum. Yani böyle neşenin bir tür cıvıldama hali olduğuna dair bir fikir var sanırım kafamda ve biz ikimiz de çok cıvıldayan insanlar değiliz muhakkak ki. Ama asla da neşesiz, neşeden yoksun olduğumuzu düşünmüyorum. O zaman neden? Yani açıkçası bir cevabım da yok. Belki senin neşe tanımın ya da kendinin neşeyle ilişkisine dair söyleyeceklerin benim biraz ufkumu açar diyerek bu açmazı önüne koyup sözü sana devrediyorum.
Teşekkür ederim. Birbirimizi neşeli olarak tanımlayacak herhalde iki kişiyiz <laughs> ve karşılıklı birbirlerine neşeli övgüsü yaparak başlıyorlar. Yani şöyle bir yerden sanırım neşeli olarak tanımlarım seni ve beni. Keyiften gelen aslında bir dürtü bir taraftan da neşe. Yani bizi her hafta bu podcast'in başına oturtan şey biraz da neşe gibi geliyor bana. Çünkü çok ağır konularda konuşuyor olsak, bazen konuşması çok zor, aktarması çok zor, paylaşması çok zor şeyler konuşuyoruz burada. Bu duyguları bazen dinleyicilerimizde de yaratıyoruz, onu da biliyoruz. Ama bunu neşeli bir arzuyla yapıyoruz. Bizim böyle içten gelen o motivasyonumuzda ben neşeyi en çok görüyorum. Böyle bakınca neşenin oradaki o içindeki o biraz işte coşkuyu barındırması tam olarak evet mutluluk değil. Yani iki taraflı işliyor aslında. Bazen neşe duygusundan mutluluk hormonu salgılanıyor. Bazen mutlu olduğumuz için neşeleniyoruz. Yani çift taraflı çalışan bir kavram bir taraftan da.
Ama etimolojik kökünde, yani neşa köküne bakıldığında Arapçada canlanmak, hayat bulmak ve açılmak, yani hani adeta bir çiçeğin açılması gibi belki ve böyle yeniden hayat bulmak, canlanmak gibi bir anlamı da var neşenin. Bizim de öyle bir yaklaşımımız var. Yani genelde olaylara ve durumlara öyle bir yaklaşımımız var. Bence bizim neşemiz oradan kaynaklanıyor. Yani dışarı bakıldığında böyle inanılmaz güler yüzlü, inanılmaz pozitif, vay be işte ortama geldiler, nasıl da dediğin gibi cıvıldadılar denebilecek insanlar değiliz. Ama bizimle insanlar bir şey yaptıklarında, yani bu herhangi bir şey olabilir. İşte arkadaş olduklarında olabilir, belki iş özelinde bir araya geldiklerinde olabilir. Bizim içimizdeki o canlı, yani o içeride gizli olan canlı şeyi bence çıkartabilirler. Ne, nasıl övdüm kendimizi, <laughs> berbat. Yeniden başa mı dönsek?
Anlat, anlat. Ne kadar harika olduğumuzu anlat Tuğçe.
Herkesler duysun. Biz de böyle insanlarız işte. <laughs> Böyle bir giriş oldu bu da.
Ay. Evet, neşeli bir giriş oldu ama <laughs> en azından öyle diyebilirim. Ya şöyle ki evet, bir tür coşku hali, o neşenin tanımında geçen coşku bence önemli. Ben mesela çok coşkulu bir insanım, o, o kesin. Bu iyi kötü pek çok duyguyu yüksek yaşama hali oluyor ve neşe de coşkudan bağımsız, coşkusuz olabilecek bir şey değil. Bu senin de bahsettiğin naşvat kökünün Arapçadaki bir diğer anlamı da şuymuş ki, Nişanyan Sözlük öyle diyor. Güzel koku veya alkolle başı dönme, sarhoşluk, coşku. Buna bayıldım. Neşenin buradan geliyor olmasına. Yani güzel koku veya alkolle baş dönmesi hakikaten o ne kadar neşeli bir şeydir. Neşe bu anlamda biraz baş döndürücü bir şey. Benim bu tanımla ilgili şeyim, ben kendimle ilgili düşünürken bence seninki de öyle. Bu dışa vuran sevinç diye T D K'nın tanımı var ya. Ya benim neşem çok dışa vurmuyor. Yani ben içimde çok neşeliyim gerçekten. Yani kendi iç sesimi dış sesimden çok daha neşeli ve komik buluyorum. Bu arada kendi kendine de çok konuşan bir insanımdır. Benimle yakın temasta olan insanlar çok dalga geçer. Kendinle mi konuşuyorsun diye. Ha falan diye. Ben böyle sürekli kedilerle konuşurum, bitki sularken bitkiyle konuşurum. Bardağımı masaya koyarken bardakla konuşurum. Sen şimdi burada dur filan <laughs> diye bu kadar böyle manyaklık düzeyinde. Bunun bir tür neşeden kaynaklandığını düşünüyorum. Dışa vurmuyor işte. Mesele o. Ben içeride, ben kendime kadar neşeliyim. <laughs> Böyle bir şey. Senin de iç sesin bence çok neşeli. Ve hani yakın temasta birbirimize iç sesimizi artık duyuracak yakınlığa geldiğimiz için sanırım. Yani o sarkastik, böyle komik, absürt şeyleri görebilen, bence mesela absürt olan genelde çok neşelidir. Onu, onu gör, görebildiğimizde böyle başka bir neşe hali keşfettiğimizde çıkar ortaya. Dolayısıyla evet, yani kendimizle ilgili kısmı yedi dakika falan oldu yaklaşık. Sadece kendimizle ilgili konuştuk. Daha genel bir...
Övmeye devam ediyoruz.
<laughs> Evet. Daha...
Ben de, ben de, ben de çok gizli komiğimdir.
<laughs> Al işte.
<laughs>
Tuğçe sen madem öyle aşırı komiksin kardeşim. Böyle.
Şuraya geleyim hadi buradan. Ya bunu konuşurken tabii ki yani Buket Uzuner'i anmamak olmaz. Çünkü kız neşesi denen kavramı hayatımıza soktu, ne iyi etti. Bence biz zaten böyle bir süredir, ya bu bölüme başladığımızdan beri tam böyle bir kız neşesi halinde konuşuyoruz. Bunu anmak istiyorum. Ya Buket Hanım bence çok özel bir insan ve böyle hakikaten yüz yüze tanışma şansına eriştiğim için de kendimi çok şanslı hissediyorum. O iki bin yirmide Medyascope'taydı sanırım, bir programa katıldığında oradaki bir konuşması kız neşesi üzerine yaptığı çok paylaşıldı, yayıldı ve son bir yıl içinde iyice bu kavram kadınların çok sahiplendiği bir şeye dönüştü. Şöyle diyor, bu Gila Benmayor'a verdiği röportajdan alıntılıyorum bunları. Kız neşesi yıllardır adeta can kurtaran simidi gibi yanımda taşıdığım bir kavram ve pek çok kadın gibi beni de boğulmaktan kurtardığına birçok kez tanık oldum. Kız neşesi kadınların türün devamını sağlayan güçlü ve zeki cinsiyet olarak doğuştan sahip oldukları büyük enerji, dayanıklılık, çözüme odaklı düşünme, hayatta kalma ve yaşatmaya yönelik umut, yani aynı anda çoklu düşünebilme ve çoklu eyleme katılabilme etkisidir. Biraz uzun ama tamamını okumak istiyorum. Kadın gökteki yıldızlara, kuşlara, yerdeki hayvanlara, otlara, ağaçlara ve çocuklara ad verendir. Rüya tabirine hayvan ve bitki sembolleri yerleştirip çömlekten kilime bunları çizen, dokuyandır. Dolayısıyla kadın ilk öyküyü kuran, ilk destanı söyleyen, yani hayal gücü ve sözel yeteneğiyle edebiyatın, estetiğin kurucusu, her anlamda doğurgan olarak yaşamın devamını sağlayan o karbondan daha büyük enerji kaynağı kız neşesinin sahibidir. Bu böyle gidiyor. Hadi tamamını okuyayım. Kadın aynı anda birçok işi bir arada yapabilen, çok işlevli, birçok ara sesi duyabilen, ara rengi görebilen, ayrıntıları kaçırmayan, çocuk büyütürken aynı zamanda başka birçok işi de kotarabilen, bak bu da sana, yemek hazırlarken dans edebilen, temizlik yaparken şarkı söyleyip, şirket yönetirken ertesi günün ev ve çocuk katmanlı planlarını düşünebilen, çoklu zeka sahibi kadın tabiatın insanlığa, dünyaya en büyük armağanıdır. İşte kız neşesi bunların tümünün adıdır. Çok seviyorum bu tanımı çünkü neşenin bir direnme biçimi haline geldiği bir çağda ve ülkede yaşıyoruz. Yani hakikaten neşeli kadın özellikle görüntüsü birilerini çok rahatsız ediyor. İktidarları sarsılmış hissediyorlar. O yüzden özellikle bu kız neşesi dediği şeye Buket Hanım'a çok sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Ve okurken de burada tarif ettiği şeyleri işte seni, onu, bunu, bir sürü arkadaşımı işte sen işte o sana söylediğim yerde aklıma sen geliyorsun. Yemek yaparken dans eden dediğinde başka bir arkadaşım geliyor. Bu hakikaten farkında olmadan bizim yaptığımız bir şey ve çok çok kıymetli olduğunu düşünüyorum. Belki birazcık bu neşenin kadınlara has hali üzerine, bu kız neşesi üzerine de konuşabiliriz. Konuşmalıyız hatta.
Evet, geçen gün bir meme görmüştüm ben de. İşte kadınların o birbirleriyle kahkaha atarken ki böyle işte o vücut dili. Ya erkeklerde böyle bir şey yok. Bu sadece kadınlara has bir şey diyordu. Gerçekten de öyle. Yani kadınların bir aradayken ortaya çıkardıkları o Buket Hanım'ın mükemmel bir tanımla aslında ortaya attığı kız neşesi doğadaki başka hiçbir şeye benzemiyor. O çok böyle en üretken görmediğimiz yerde bile aslında çok üretken bir neşe. Yani işte böyle belki hani çok geleneksel bir tabiriyle kadınların böyle bir günlerinde yani çünkü o İşte biliyorsun yani o, o orta sınıfın özellikle böyle kasabada bir sosyalleşme şeyi de çok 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 neşelidir yani onun içinde olmak ve aslında çok üretken de bir ortamdır.
Çok neşelidir onlar da, evet. Çok.
Yani işte ne bileyim altın, yani bir para biriktirme biçimidir mesela altın günü yapmak ve gerçekten evde olan kadın için çok değerlidir. Çünkü o altınlar böyle biriktirilir ve ondan bir ihtiyaç görülür genelde. Hele de böyle ekonomimizin daha düzgün olduğu zamanlarda hatta böyle büyük şeylerle, böyle yıllarca biriktirdiği şeylerle belki kadınlar böyle kendilerine yani başka hiçbir yerden kazanamayacakları şekilde bir şeyler almalarını sağlar. Çocukların sorunları konuşulur. Keza yani evden çıkmayan bir kadın için çok önemli bir sosyalleşme aracıdır o falan. Yani orada bile böyle bazen hani küçümsediğimiz o günlerden bile çok şey neşeli bir şey doğar. Aynı şekilde işte sanki böyle kadınların birbirleriyle çalıştığı ortamlardan hep böyle kötücül bir şeyler doğacakmış gibi denir ama böyle bir en üretken ortamlardır aslında onlar, o fikirlerin çarpıştırıldığı yerler. O yüzden neşe ve neşenin kaynağı, yani o neşenin ilham aldığı şey, işte ne bileyim doğadan ilham olabilir, sanattan ilham olabilir, belki o ilişkilerden aldığı ilham, kadınların birbirleriyle dokundukları noktalarda böyle çok sağlam temelleri var. Benim de neşe deyince gerçekten hep böyle daha yani kadına has bir duygu bendeki neşede. Yani hep de böyle bir o, evet, kadının aslında doğurganlığından da kaynaklı bir şey. Çünkü o sizi ister istemez doğanın size verdiği bir yetkiyle hatta daha neşeli bir canlı haline getiriyor. Çünkü bir taraftan da doğurduğunuz canlı içinde daha kendinizin daha iyi bir versiyonu olmanız gerekiyor bir noktada. O yüzden kız neşesi, evet kadın neşesi bizim de aslında burada belki bir arada olmamızı sağlayan şey.
Öyle, evet. Kesinlikle öyle. Yani işte böyle kendine ne kadar neşeli <laughs> iki kadın olarak birbirimize böyle bir taşıyoruz. Ya zaten neşenin şöyle bir doğası var. Çok bulaşıcı bir şey ve bu yüzden zaten birilerini ürkütüyor. Bulaşıcı olduğu için. Mutluluktan bu anlamda da farklı. Mutluluk daha bireysel bir şey çünkü. Neşe gibi çok saçılabilen bir şey değil. Bu Gianrico Carofiglio'nun Sabahın Üçü kitabındaki geçen daha bölümde belirsizlik üzerine kitaplardan biri olarak saymıştım. Orada şöyle bir cümle vardı. Neşeyi saçıp savurmak gerekir. Onu israf etmemenin tek yolu budur. Nihayetinde zaten yok olup gidecektir diyordu. Bu çok doğru bir şey. Yani neşe hakikaten böyle verdikçe, saçtıkça, dağıttıkça azalmayan, aksine artan bir şey. O yüzden böyle bir e, hani belirli bir neşe rezervimiz var ve onu kendimize saklamalıyız gibi düşünmemeliyiz ve dışa vurmamız, saçmamız, dağıtmamız ve çoğaltmamız gerekiyor. Çok zor tabii. Türkiye bu anlamda özellikle kadınlar için çok zor. Mesela sokakta gülümseyerek yürümek bile birinin size laf atmak için kendinde hak görmesiyle sonuçlanıyor. Benim mesela azıcık bir Avrupa tatili yapıp döndüğümdeki en büyük şeyim odur. Orada kimse size ilgilenmiyor. Gülümseyerek yürüyebiliyorsunuz. Ya da biri de size gülümsüyor, kadın veya erkek ve o kadar. Ama onu sizin sınırınızı aşmak için bir hak olarak, izin olarak görmüyorlar.
Dolayısıyla yani bu neşemizi gizlememiz gereken bir coğrafyada özellikle kız neşesi ayrıca önemli oluyor diye düşünüyorum. Ve bunun böyle bir kavram olarak, adı konmuş bir şey olarak ortalıkta konuşuluyor olmasını çok kıymetli buluyorum. Farkında olmadığımız bir şeye isim koyduğumuzda onun üzerine daha çok düşünmeye başlıyoruz ve görünür oluyor. Dolayısıyla yani Buket Uzuner'e teşekkür edelim. Bunu böyle ağzımıza ve duygu dünyamıza ve pratiklerimize yerleştirdiği için. Biraz belki buradan bu mutlulukla ilişkisi meselesine, farkı meselesine gelebiliriz. Çok zor tabii bunu tarif etmek. Bunu böyle araştırırken Salinger'ın, J D Salinger'ın Çavdar Tarlasında Çocukların yazarı olan bir cümlesine denk geldim. Ben okumadım, öykülerinde geçiyormuş bu cümle. Ama çok hoşuma gitti. Çok güzel bir tanım bence. Şöyle diyor: mutlulukla neşe arasında en belirgin fark mutluluğun katı, neşenin ise sıvı olmasıdır. Ya bu çok güzel bir ifade hakikaten. Bu az önce söylediğim bulaşma, akıtma, yani neşenin hakikaten akmasına izin vermemiz gerekiyor. Yoksa bir şey ifade etmiyor. Bunu biraz da kendimize de söylüyorum. İçimize neşeli olan bizler için. Gerçi işte biz yakın çevremize gösteriyoruz ama ya mutluluk biraz daha böyle evet katı, katı tabii negatif bir çağrışım yapıyor ama anlıyorsun herhalde ne tarif etmeye çalıştığımı. Böyle net ortada duran, sınırları belirli, belki biraz daha uzun soluklu da bir şey. Yani bir hal, bir içinde bulunma hal. Neşe daha anlık, neşelenirsin sonra geçer sonra tekrar neşelenirsin. Mutluluk öyle bir şey değil. Yani daha uzun soluklu bir hal. Ama neşenin coşkusu da yani böyle anlık patlamalar halinde gelen neşenin insana verdiği hayat enerjisi de çok bambaşka bir şey. Ya biz nedensiz neşelenmeyi bir noktada unutuyoruz. Çocukken çok iyi bildiğimiz bir şey o. Hayvanlar da biliyor. Yani böyle özellikle köpeklerin mesela, ya bilmiyorum, neşe deyince benim gözümün önüne gelen imgeler kadınlar, hayvanlar, özellikle de mesela bir dişi golden retriever diyeyim <laughs> mesela. Neşeyi böyle çiz desem, ben yapay zeka olsam bana Neşe'nin resmini çiz desem öyle bir şey çizerdim herhalde. Çok neşeliler, yani bir sebep aramıyor. Durup dururken neşelenebiliyor hayvanlar ve çocuklar ve biz bunu yitiriyoruz. Yani evrimin bir aşamasında bunu kaybediyoruz. Edinilebilecek bir şey de değil bu. Ama en azından farkında olunabilecek bir şey belki. Bu pozitif psikolojinin sürekli bunu bir ödev haline getirmesine de işte böyle yazın. Bugün neye neşelendiniz, neye mutlu oldunuz, neşe egzersizleri falan. Ya bunlara çok öfkeleniyorum. Bu da böyle bir şey değil. Bence sadece üzerine düşünülerek o kası geliştirmek gerekiyor. Neşe kasımızı. Belki öyle diyeyim. Sen ne dersin?
Sabah sayfalarına mı öfkeleniyorsun? <laughs> Sabah sayfaları yazın.
Bir de o çıktı, evet. Yani neyse, bir şey demek istemiyorum. İyi geliyorsa insanlar yapsınlar.
<laughs> Evet. Çünkü bu arada inanılmaz bir tanım Salinger'ınki kesinlikle. Ya evet, çünkü mutsuzluğun içinde de neşe olabilir. Yani hani illaki böyle mutluluğun içinde aramaya gerek yok neşeyi böyle. En mutsuz olduğunuz zamanlarda işte o bir anda ortaya çıkıverip sizi bazen kahkahalar attıran, yani bazen işte o gözünüzden yaşların gelmesine sebep olan şey de neşe. O yüzden neşe Sınırsız bir duygu. Ben neşenin en çok bu halini seviyorum. Çünkü böyle sınırları her ne kadar sevsek de ve sınırlar dünyasında yaşasak da yani duygularımıza da hep bir sınır vurmaya çalışıyoruz ya. Aman işte çok coşkulu gözükme şöyle derler. Aman hele de kadınsan. Kadınların neşesine bu yüzden çok ket vurulmaya çalışılıyor ve bize hep bu öğretiliyor yani işte. Öyle oturma, böyle kalkma, şöyle konuşma, çok konuşursan şöyle olduğunu düşünürler diye. İşte neşe bütün bu sınırları yıkan duygu ve dediğim gibi yani o böyle öyle sınırsız bir şey ki, böyle akışkan bir şey ki böyle bulaşıcı bir hastalık gibi aslında etrafına, oraya buraya her yere bulaşan bir şey haline geliyor. Mutlulukla bu anlamdaki farkı da tabii mutluluk, ya mutluluk <laughs> kötüdür gibi bir şey değil yani evet ama mutluluk evet biraz daha daha içte, daha çok sizin oluşunuzla alakalı bir şey. Böyle dışarıda bulduğunuz mutluluklar yani tabii ki bizi mutlu eden durumlar olabilir ama günün sonunda o mutluluk aslında kendi içimizde bulduğumuz bir duygu. Ama neşe işte senin verdiğin örnekteki gibi yani bir köpeğin duyduğu neşe gibi yani o an gördüğün bir şey de olabilir ya. Hani böyle bir yürüyorsun, e, dökülen bir yaprakta yani çok romantik bir yere çekmek istemiyorum konuyu ama gerçekten mesela doğanın içinde çok neşeli anlar var yani işte o bir gökkuşağı görmekte, işte bir bulutun şeklini görmekte. Bunlar böyle seni çok uzun süre mutlu edecek anlar değil belki yani bunu böyle beş dakika sonra muhtemelen maksimum bir yere giderken görürsen arkadaşına anlatırsın ya gelirken de hani bir gökkuşağı gördüm yani böyle bir üç gün hatırlamazsın çoğu zaman o gökkuşağını ama seni o an bambaşka bir yere götürebilir. O yüzden bu neşenin bu hali benim en sevdiğim hal. Japonca'da wabi sabi felsefesi öyle bir kelime varmış. Bu da kusurlarda ve geçicilikte güzellik bulmayı teşvik eden ve bu da işte bir neşe kaynakları var ya böyle Japonya'da her şeyin bir kaynağı var yani o kusurda ve geçicilikte güzellik bulmak. Belki de o geçicilik işte oradaki anahtar kelime. Çünkü neşe evet geçici bir duygu. Yani çok geçici bir duygu ama o geçici duygular bazen de hayata gerçekten anlamlı kılan şeyler oluyor. Seyahat etmekteki orada bulacağın böyle minik bir neşe, işte sokaktaki neşe, evde küçücük bir an, belki bir gülümseme. Neşe sever bir ekip olduk bir anda. Böyle hep böyle ağır konuları genelde konuşurken bir anda içimiz doldu neşeye.
Evet, yeni yıla doğru azıcık hafif bir şeyler konuşmak iyi gelecektir diye düşünerek. Şunu söyleyeyim ben de. Ya çok çok doğru söylüyorsun. Yani geçici olması onun kıymetsiz olduğu anlamına gelmiyor. Aksine geçici olduğu için daha çok kıymet vermemiz ve tutunmamız gerekiyor. Çünkü geçecek ve olduğu müddetçe sarılmak lazım ona. Gidene kadar hani ne, ne kadar faydalansak hissetsek kârdır gibi. Ya bizim sokaklarımızda da sokakta gördüğün bir şey dedin. Seni dinlerken düşündüm sokakta görüp neye neşelendim diye. Ya maalesef bizim sokaklarımızda çok yok. Bir Akdeniz ülkesi olmamıza rağmen, çünkü Akdeniz'in bütün sokakları neşedir. Bu yaz on gün Sicilya'da geçirme şansına eriştim ve ağzımdan burnumdan neşe aktı yani. Böyle dans eden yaşlı kadınlar, adamlar sokaklarda, eline bir radyo alıp oradan müzik bağırarak yürüyen insanlar. Oranın yerlilerinden bahsediyorum. Öyle yürürken neşeli bir müzik dinlemek istiyor.
Ya da işte bankta oturup saatlerce aynı bankta oturup kahkaha atan başka bir takım yaşlılar. Ya o kadar neşeli ki sokaklar. Bizim sokaklarımız maalesef öyle değil. Bu yüzden de tabii zor ama yine de var. Görecek, sevinecek, neşelenecek şeyler var. Arayıp bulmak lazım ve işte bulaştırmak lazım. Kitaplar falan gelmeden son bir şey söylemek istiyorum. Sen az önce hani doğurganlık ve işte çoğalmadaki neşeden bahsettin ya. İşte şimdi bu bölümünde senin her şeyden önce bir anne olduğun kısmına geldik. Bu sayede gelmemiz gerekiyor. Şunu sormak istiyorum. Yani tabii ki bir çocukla çok neşeli bir şey ve hatta da şeyi düşündüm. O dediğin çok önemli yani en mutsuz anda bile neşenin bulunabiliyor olması ve senin yas meselende o böyle çok ağır bir şekilde cenazeden çıkıp eve geldiğimizde dünyanın hepimize kahkaha attırdığı an geldi aklıma. Seni gördü, çok mutlu oldu. Hiçbir şeyden haberi yok ne olduğundan falan. Ve böyle yani tüylerim diken diken olmuştu. Onun o neşesi, tam işte konuştuğumuz şey yani çocukların neşesi ve bizi de neşelendirdi işte o korkunç şey halinin içinde. Belki biraz hani burada böyle bir karşılıklı bir alışveriş oluyor sanırım. Yani sen çocuk doğurmak insanın hayatına büyük bir neşe getiren bir şey kesinlikle. Sen neşeleniyorsun. Sonra o çocuğa neşe veriyorsun. Çocuk sana geri neşe veriyor falan. Böyle bir neşe döngüsü ve çoğalan bir şey üretmiş oluyorsunuz. Belki biraz onunla ilgili de bir şeyler söyleyebilirsin kitaplara gelmeden.
Tabii ki yani doğumun kendisini bir neşe tartışılır. <laughs> Bak baktığınız yere her zaman öyle olmak zorunda değil ama evet çocuk doğası gereği yani işte o aslında hayvanların neşesi dediğin şey çocuklarda da olduğu için yani o pure neşe, saf neşe onların zaten içerisinde olduğu için o böyle karşılıklı bir evet yani alışveriş ve orada tabii bilinmezden doğan bir şey de var sanırım. Yani ne kadar bilinmezse o kadar neşeye daha açık gibi geliyor bana. Bizim herhalde neşeyi kaybettiğimiz yer biraz da orada çünkü yani yaşadıkça daha bilinir hale geliyor bir şeyler ve bir şeyleri böyle daha görmez hale ya da daha düşünür hale geliyoruz. Çocuklar böyle hem tabii ki hem görüyorlar bir taraftan, algıları bize çoğu zaman daha açık. O da daha fazla neşelenecek şey sunuyor bir anlamda. Ama bir taraftan da duyguları daha henüz o denli ket vurulmamış olduğu için onu çok daha açık hale getirebiliyorlar. Şimdi de öyle mesela dünya bugün hasta biraz ama böyle bir uyuyor, enerjim bitti diyor, uyuyor ve ondan sonra böyle kaldığı noktada yine böyle bütün canlılığıyla, neşesiyle ben şimdi biraz oyun oynayacağım diyor. Oyuncaklarının başına geçiyor. Yani biz mesela yani hasta olsam ben işte uyuyup uyanıp uyandığım vakitte de işte şöyle hastayım da böyle hastayım diye söylenerek <laughs> genelde o vakti geçirmeyi tercih ederim. Ama onlar için öyle değil yani böyle ikisi bazen siyah ve beyaz kadar net bir şekilde ayrılabiliyor yani o anlar. Yetişkin olmak da biraz o griler daha yoğun bizim hayatımızda. O yüzden daha o gri alanlarda yaşıyoruz.
Evet, o da hayatta kalmak için öğrendiğimiz bir şey. Sürekli siyah ya da sürekli beyazın duygusal yükünü kaldıramayacağımız için o gri alanları çoğaltmaya çalışıyoruz. Sağlıklı bir şey şüphesiz ama işte böyle kayıpları da oluyor. Evet Tuğçe Hanım, buyurunuz, alalım bakalım nedir sizin filmleriniz?
Aslında birkaç film vardı ama bilmiyorum, belki de sadece bir tanesini söyleyeceğim burada. Çünkü böyle çocukluğumun neşesi deyince bu filmler geliyor aklıma. Orhan Aksoy'un Neşeli Günleri.
Evet, bunu söylemesem çok üzülecektim. <laughs> Çok mutluyum şu an. Yaşasın.
<laughs> Ve ona bir de Gülen Gözleri ekleyeceğim. Yani o aslında aynı serinin birazcık böyle devamı gibi. Ya hala böyle bir şekilde televizyonda orada burada denk geldiysem yani karşısına oturmadan edemediğim filmler bunlar benim. Hatta geçen gün annemlerde denk geldim. Yani böyle bir ana akım televizyonda yine vardı. Hep böyle aynı şekilde beni gülümseten filmler bunlar. O yüzden böyle başka da bir şey söylemeyeceğim arkadaşlar. Filmi her yerde bulursunuz. <laughs> Çok kişisel bir yerde bitireceğim ve bu hani neşeli günlerle bitirmek istiyorum. Çünkü benim için yani tabii ki bir hani hayatımızda işte böyle bir Kemal Sunal filmleri falan gibi yani böyle bir neşeli aslında bir filmografimiz var bizim yani bakıldığında Türk sinemasında ama buradaki bir buradaki o saf neşe ve bir taraftan o aile neşesi, karakter neşesi inanılmaz bir boyutta bence bu filmlerde. O yüzden neşeli günlerle bitiriyorum bugünü.
Evet, çok teşekkürler. Bence çok güzel bitirdin. Hakikaten merak da ediyorum ama bir yandan da bu ve bundan ötesi de pek yok gibi bir yerde durmak iyi. Ama aklıma gelmeden de film değil ama sahne olarak aklına gelmiştir diye düşünüyorum. Druk diye okuyoruz değil mi o filmin adına? Onun son sahnesi. Tam bu işte güzel koku veya alkolle başı dönme, sarhoşluk, coşku diye tanımladığım halinin yani inanılmaz bir sahne o gerçekten. Son yıllarda sinemada yapılmış ve herkesin, izleyen herkesin aklına yer etmiş o dans sahnesi. Film tamamen hani neşe üstüne olmamakla beraber o sahneyi sinemanın en neşeli sahnelerinden biri olarak ben de almış olayım. Senin neşeli günlerine şey getirmeden. Ben de kitaplarımı sayayım. Aynı benim de tıpkı bu senin neşeli günlerin gibi bir yerden gelen, çok yeni bitirdiğim, daha dün bitirdim son kitabı Korfu Üçlemesi. Gerald Durrell'ın, hani aman Allah'ım, yani çok <laughs> uzun zamandır okuduğum en neşeli şey. Bir ailenin, Durrell ailesi, Lawrence Durrell'ın en büyük abi olduğu. Apar topar İngiltere'nin havası bize iyi gelmiyor, biz gidelim Yunanistan'da yaşayalım deyip beş sene Korfu Adası'nda yaşamaları ve bir tımarhane gibi bir ev. Yani ve sonsuz bir neşe ve çok güzel yazılmış bir metin. Üç kitap. Gerçekten böyle gözümden kalpler saçarak okudum. Benim için de en neşeli kitap herhalde çok uzun süre o olacak. Hakikaten böyle bir aile neşesi diye bir şey var. Zaten de ikinci kitabımda Yüzyıllık Yalnızlık. Çünkü bence orada da tam o konuştuğumuz yani acının içinde bulunan neşeyi görme konusunda çok mahir bir aile bence onlarda. Yüzyıllık Yalnızlığı tanımlayacağım çok sözcük var. Gabriel Garcia Marquez'in kitabı. Ama neşe onların başında geliyor sanırım. O yüzden onu da koymak istedim. Bir diğeri Saramago'nun şiirleri. Ben bu şiirleri çok seviyorum. Adı da zaten belki de Neşe. Çok tatlı böyle her şeye karşı yazılmış çoğu çok naif şiirler var. Saramago öyle çok neşe, yani komik yazan ama böyle çok da aşırı neşeli diyemeyeceğimiz bir yazardır. Ama bu kitap öyle.
Benim çok kitabım varmış senin aksine. Bir diğeri Romain Gary'nin Emile Ajar. Bence o da bu, bu benim çözemediğim bir çelişki yani. Çok neşeli yazan ve sonra da intihar ederek hayatına son vermiş bir yazar. Hiç anlayamadığım bir çelişki bu hayatta. Kral Salomon'un Bunalımı, onun çok neşeli bir karakteri, acayip bir neşeyle yine anlattığı bir metni çok severim. Bir diğeri o ve son olarak da yine neşesiz bir kadından gelen Virginia Woolf'un Flush, bir köpeğin romanı. Burada bir köpekli bir şey olsun istedim. Woolf'un çok nadir gördüğümüz neşeli, komik, rahat hallerini bulabildiğimiz çok hafif ve çok tatlı bir metindir Flush. Sonuncusu da bu. Üç değil, beş tane saydım sanırım. Evet, o halde bu bölümü sonlandıralım. Bence çok tatlı bir konuşma oldu. Senin sormak istediğin bir şey var mı? Son bir cümle okuyacağım çünkü.
Yok, okuyabilirsiniz efendim.
Teşekkürler. Doku Kliniğe de teşekkürlerimizi sunalım bu bölüme ve bu podcast'te genel olarak sundukları bütün destekler için. Şu cümleyle bitirmek istiyorum. Roberto Arlt'ın Yedi Deli Adamı'ndan bir cümle bu. Delilik de çok neşeli olabilen bir şey malum. Her şeye rağmen insanın hayatına neşe katması gerek. Böyle yaşanmaz. Buna hakkımız yok. Bir neşenin, ne bileyim, insanın çirkin çehresinden daha güzel, insanın korkunç gerçekliğinden daha iyi bir şeyin tüm talihsizliklerimizin üstünde yükselmesi gerek. Bu temenni ve tavsiyeyle bu bölümü bitireyim. Neşeli bir hafta sonu diliyoruz herkese ve şimdiden de neşeli de bir yeni sene dileriz. Umarız ki mümkün olur. Çok teşekkürler. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere.
Görüşmek üzere sevgiler.
Doku Klinik Bir Kitap Bir Film Bir Şey podcast'i sundu.